Etki çok büyük, herkese olduğu gibi. Bir kere e, sağlıklı çalışma koşullarının e, sağlanabilmesi adına birçok yeni düzenlemeler yapıldı. Bu e, üretim yapan sanayi firmalarında olduğu gibi e, biz de onların bir tedarikçisi konumunda çalışan firmalar olduğumuz için, e, onlara hizmet vermekle yükümlü firmalar olduğumuz için e, bu çalışma koşullarını sağlamak durumunda kaldık. Tabii e, birçok firmada olduğu gibi biz de kendi içimizde e, gerek evden çalışabilecek personeli home office dediğimiz şekilde çalıştırma ya da e, hizmetlerin verilebildiği boyutta uzaktan verilmesini e, sağlamak adına e, belli çözümlere gitmek durumunda kaldık. Ama şunu e, söyleyebilirim ki e, az önce de bahsettiğim senenin e, iş hacmi olarak iyi başlaması ya da iki bin on dokuzun sonundaki e, olumlu gelişmeler neticesinde alınan siparişlerin e, makine gelişleri tam pandemi dönemine denk geldi. E, bu süreçte e, üretim yapmak zorunda olan firmalar bir takım kısıtlamalara rağmen e, hizmet almak istediler. E, gerek servis anlamında gerek makine kurulumu anlamında. E, bu da bizim derneğimiz üyesi olan e, birçok firmanın e, faaliyetlerini kesintisiz devam ettirmesini gerektirdi. Ve bunu yaparken birçok tedbir almak zorunda kaldık. E, karşımıza çıkan bir seyahat problemi vardı mesela. Seyahat sıkıntıları ya da e, seyahat engellemeleri sebebiyle e, gidilemeyen işte ya da geç kalınan bir takım hizmetler söz konusuydu. E, burada tabii müşterilerimiz de, sanayicilerimiz de anlayış gösterdi. E, ama biz ne yaptık dernek olarak mesela bu konuda e, gerekli kurumlardan e, izinlerin alınabilmesi için girişimlerde bulunduk ve e, makine sektörüne hizmet veren firmaların en azından e, önemli bir hizmet ağı olarak tanımlanıp e, seyahatlerde özel izne tabi olmasını sağladık. E, bu da müşterilerimize hizmetin kesintisiz devam etmesini sağladı. E, tabii riskler e, pandeminin başında olduğu gibi şu anda devam ediyor e, ve bu tedbirlerle biz artık yaşamayı öğrenmek zorundayız. E, bir takım engeller karşımıza çıkacak, çıkmaya da devam edecek bu şekilde. E, Kendimizi de buna hazırlamak ve bu, bu koşulla yaşamaya alıştırmak zorundayız. E, tabii çalışmanın e, azlığı doğrultusunda işte kapasitenin belli bir oranda düşmesi, e, bir anda yapılması düşünülen yatırımları e, askıya aldı. E, ama yeni normalleşme dediğimiz e, süreçle beraber özellikle Haziran ayında o bekletilen e, siparişler e, bir anda yatırımların tekrar canlandırılması ya da başlaması gibi e, netice doğurdu. Nitekim hani belli bir yoğunluk var. Az önce Murat Bey'in de bahsettiği gibi. E, yani bu koşullarla biz çalışmanın e, şeklini oluşturduk, hizmet de vermeye devam